Bana şey.
He. Pak, pak. Ne, ne. Ay, var da Allah aşkına. Bırak. Tamam. Zaten İsrail'den panel beşe var ki.
Karabey köyünde mezrada yaşıyoruz, bu köyde. Elektriğimiz yok. 5 yıl önceye kadar da şey yapıyorduk, gaz lambasıyla aydınlanıyorduk. Şimdi teknoloji çıkmış, güneş enerjisiyle telefonlarımızı, ampulleri yakıyoruz. Ama o da yetersiz geliyor. Yani televizyon yok, buzdolabı yok, şey yok, çamaşır makinesi yok. Bunlardan da mahrum kalıyoruz. Yani kış aylarında zaten her gün güneşli olmuyor. Havalar bazen sisli oluyor, bazen bulutlu oluyor. Her gün şarj alamıyoruz. Bazen iletişimsiz de kalıyoruz, ışıksız da kalıyoruz. Karanlıkta kalıyoruz yani. Bu devirde yani 2023'teyiz. Annem halen de elle çamaşırlarımızı yıkıyor. Ricamdır, lütfen bize elektrik getirsinler. Yani bir zahmet duysunlar bizim sesimizi.
Xeberleron.